Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve başarılı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda on dokuzuncu mektubun altıncı bölümünü seslendireceğim. on beşinci işaret. Nasıl ki taşlar, ağaçlar, ay ve güneş Allah Resulü'nü tanıyor, birer mucizesini göstermekle onun peygamberliğini tasdik ediyor. Aynı şekilde hayvanlar, ölüler, cinler ve melekler de o mübarek zatı tanıyor, peygamberliğini doğruluyor. Her bir topluluk onu tanıdıklarını bazı mucizelerini göstermekle bildiriyor ve peygamberliğini tasdiklerini ilan ediyorlar. on beşinci işaretin üç şubesi var. Birinci şube, hayvanlar Resul-i Ekrem'i aleyhissalatü vesselam tanıyor ve mucizelerini gösteriyor. Bu kısmın çok misali var. Biz burada yalnız meşhur ve manevi tevatür derecesinde kesin veya muhakkik imamların kabul gördüğü veyahut ümmetin kabul ettiği bir kısım hadiseleri örnek olarak söyleyeceğiz. Birinci hadise, manevi tevatür derecesinde meşhur olan Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam Ebu Bekir Sıddık ile kafirlerin takibinden kurtulmak için sığındıkları Sevir mağarasının kapısında iki güvercinin iki nöbetçi gibi gelip beklemesi ve örümceğin de perdedar gibi harika bir şekilde kalın bir ağ ile mağaranın kapısını örtmesidir. Hatta Kureyş'in ileri gelenlerinden Bedir Savaşı'nda Resul-i Ekrem'in eliyle öldürülen Übey İbni Halef mağaraya bakmış, arkadaşlar demiş ki içeri girelim. O şöyle cevap vermiş: nasıl girelim? Burada bir ağ görüyorum ki Hazreti Muhammed dünyaya gelmeden önce yapılmış gibidir. Bu iki güvercin işte orada duruyor, İçeride adam olsa orada dururlar mı? İşte bunun gibi mübarek güvercinlerin Mekke'nin fethinde de Resul-i Ekrem'in başı üzerinde gölge yaptığını İmam-ı Celil İbni Vehb naklediyor. Hem sahih rivayetle Hazreti Ayşe-i Sıddık haber veriyor ki evimizde güvercin gibi evcil bir kuş vardı. Resul-i Ekrem evdeyken hiç çırpınmaz, sessizce dururdu. Ne vakit Resul-i Ekrem dışarı çıksa o kuş başlardı harekete. Gider gelir hiç durmazdı. Demek o kuş Allah Resulü'nü aleyhissalatü vesselam dinliyor, huzurunda temkinle susuyordu. İkinci hadise beş altı farklı rivayetle aktarılmış, manevi tevatür hükmünü almış kurt hadisesidir. Bu hayret verici kıssa meşhur sahabilerden nakledilmiştir. Mesela Ebu Said el-Hudri, Seleme İbnül Ekva, İbni Ebi Vehb, Ebu Hureyre ve bu vakayı gören çoban Uhban çeşitli rivayetlerle haber veriyorlar. Bir kurt bir sürüdeki keçilerden birini yakalamış, çoban kurdun elinden kurtarmış. Kurt demiş ki Allah'tan korkmadın, benim rızkımı elimden aldın. Çoban cevap vermiş, acayip, kurt konuşur mu? Kurt da şöyle demiş, acayiplik senin halinedir ki buranın arka tarafında bir zat var, sizi cennete davet ediyor, peygamberdir, onu tanımıyorsunuz.
Bütün rivayetler kurdun konuşmasında ittifak etmekle beraber kuvvetli olan Ebu Hureyre'nin rivayetinde şöyle anlatılıyor. Çoban kurda ben gideceğim fakat keçilerime kim bakacak demiş. Kurt demiş ki ben bakacağım. Çoban çobanlığı kurda devredip gitmiş, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, iman edip dönmüş. Kurdu çoban olarak bulmuş, sürüde kayıp yokmuş. Kendisine üstadlık ettiği için ona bir keçi kesmiş. Bir rivayette Kureyş'in ileri gelenlerinden Ebu Sufyan ile Safvan bir kurt görmüşler. Kurt bir ceylan takip edip Harem-i Şerif'e girmiş. Sonra dönmüş konuşmuş. Resul-i Ekrem'in peygamberliğini haber vermiş. İki adam hayret etmişler. Ebu Sufyan Safvan'a demiş ki bu kıssayı kimseye söylemeyelim. Korkarım Mekke boşalıp onlara katılacak. Sözün özü kurt kıssası kesin ve manevi tevatür derecesinde bir kanaat verir. Üçüncü hadise beş altı farklı rivayetle mühim sahabilerden nakledilen deve hadisesidir. Mesela Ebu Hureyre, Salebe İbni Malik, Cabir İbni Abdullah, Abdullah İbni Cafer ve Abdullah İbni Ebi Evfa gibi farklı sahabiler çeşitli rivayetlerle ittifaklı haber veriyor. Bir deve gelmiş, Resul-i Ekrem'i aleyhissalatü vesselam hürmetle selamlar gibi secde edip konuşmuş. Birkaç rivayette aktarılıyor ki o deve bir bağda kızmış, vahşileşmiş, yanına kimseyi sokmuyor, etrafına hücum ediyormuş. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bağa girmiş, deve gelip hürmetle secde etmiş, yanına çökmüş. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ona yular takmış. Deve beni çok zahmetli işlerde çalıştırdılar. Şimdi de kesmek istiyorlar. Onun için kızdım demiş. Resul-i Ekrem deve sahibine sormuş, öyle mi? Evet demişler. Hem Adba isimdeki devesi Allah Resulü'nün ahirete göç etmesinden sonra kederinden ne yemiş ne içmiş. Sonunda ölmüş. O devenin Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ile mühim bir kıssayı konuştuğunu Ebu İshak İsferayini gibi bazı mühim imamlar haber veriyor. Yine sahih nakille Cabir İbni Abdullah'ın devesi bir seferde çok yorulmuştu. Artık yürüyemiyordu. Resul-i Ekrem onu ufak bir dokunuşla dürttü. Deve Resul-i Ekrem'in o iltifatıyla öyle bir çeviklik kazandı. Sevindi ki süratinden artık dizgini zapt edilmiyor, yolda ona yetişilmiyordu. Bunu Hazreti Cabir haber veriyor. Dördüncü hadise, başta İmam Buhari hadis imamları naklediyor. Bir defa gece vakti Medine-i Münevvere'nin dışında düşman hücum ediyor gibi mühim bir haber yayıldı. Sonra cesur atlılar çıkıp gittiler. Yolda bir zatın geldiğini gördüler. Baktılar ki Resul-i Ekrem'miş aleyhissalatü vesselam. Allah Resulü bir şey yok buyurdu. Meşhur Ebu Talha'nın atına binip mukaddes cesaretinin gereği herkesten önce gitmiş, araştırıp dönmüştü. Ebu Talha'ya dedi ki, Vecettu fereseke bahran, yani senin atın sarsmadan gayet çabuk yürüyor. Halbuki Ebu Talha'nın atı katuf denilen tembel, yavaş cinsindendi. O geceden sonra hiçbir at yürüyüşte onunla yarışamadı. Yine sahih nakille Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bir seferde namaz vakti atına dur dedi, at durdu. Namaz bitinceye kadar hiçbir yerini kımıldatmadı.
Beşinci hadise, hizmetkarı Sefine Resul-i Ekrem'den aleyhissalatü vesselam emir alıp Yemen valisi Muaz İbni Cebel'in yanına gitmiş. Yolda bir aslana rastlamış. Sefine demiş ki, ben Allah Resulü'nün hizmetkarıyım. Aslan ses verip ayrılmış, ilişmemiş. Diğer bir rivayette Sefine dönerken yolunu kaybetmiş, bir aslana rastlamış, aslan ona ilişmemekle beraber yolu da göstermiş. Hazreti Ömer'den naklediliyor, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam yanına bir bedevi geldi, elinde Arapça dab denilen kertenkele cinsinden bir hayvan vardı. Dedi ki, eğer bu hayvan sana şahitlik ederse inanırım, yoksa iman etmem. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam o hayvana sordu. Hayvan açık ve düzgün bir dille Allah Resulü'nün peygamberliğine şahitlik etti. Müminlerin annesi Ümmü Seleme haber veriyor. Bir ceylan Resul-i Ekrem'le konuşmuş ve onun peygamberliğine şehadet etmiş. İşte bunlar gibi çok misal var. Yalnızca kesin şöhret bulmuş birkaçını gösterdik. Resul-i Ekrem'i tanımayana ve ona itaat etmeyene deriz ki, ey insanlar, ibret alınız. Kurt ve aslan Resul-i Ekrem'i tanıyor, ona itaat ediyor. Sizin hayvandan, kurttan aşağı düşmemeye çalışmanız gerekir. İkinci şube, cenazelerin, cinlerin ve meleklerin Resul-i Ekrem'i aleyhissalatü vesselam tanımalarıdır. Buna örnek olarak da çok hadise var. Şöhret bulmuş ve hadis imamları tarafından delilleriyle haber verilmiş birkaç numuneyi öncelikle cenazelerden göstereceğiz. Cinler ve meleklerle ilgili hadiseler ise tevatür derecesindedir. Onların misalleri bir değil bindir. İşte ölülerin konuşmasının misallerinden birincisi. Dinin hem açık hükümlerini hem de manevi sırlarını bilen alimlerin, tabi'in zamanında en büyük reisi ve İmam Ali'nin mühim ve sadık bir talebesi olan Hasan Basri haber veriyor. Bir adam Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam yanına gelerek ağlayıp sızladı. Dedi ki, benim küçük bir kızım vardı, şu yakındaki derede öldü, oraya attım. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ona acıdı, şöyle dedi. Gel oraya gideceğiz. Gittiler. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam o ölmüş kızı çağırdı. Ya filan dedi. Birden kız lebbeyke ve sa'deyke diye cevap verdi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, tekrar anne ve babanın yanına gelmeyi arzu eder misin? Kız şöyle dedi. Yok, ben onlardan daha hayırlısını buldum. İkinci misal, İmam-ı Beyhaki ve İmam İbni Adi gibi bazı mühim imamlar Hazreti Enes İbni Malik'ten aktarıyor. İhtiyar bir kadının tek oğlu birden vefat etti. Dinin emirlerine uymakta hassas olan o kadın çok üzüldü. Dedi ki, Ya Rab, senin rızan için Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam biat ve hizmet maksadıyla hicret edip buraya geldim. Hayatımda istirahatımı sağlayacak tek evlatçığımı Resul'ün hürmetine bağışla. Enes diyor ki, o ölmüş adam kalktı, bizimle yemek yedi. İşte İmam Busayri'nin Kaside-i Bürde'deki şu mısraları bu hayret verici hadiseye işaret eder ve onu bildirir. Eğer alametleri onun büyüklüğünü ve makbuliyetini kıymetine layık derecede gösterseydi, değil yeni ölmüşler, onun ismiyle çürümüş kemikler bile canlanabilirdi.
Üçüncü misal, başta İmam-ı Beyhaki gibi rivayetçiler Abdullah İbni Ubeydullahil Ensari'den aktarıyor. Sabit İbni Kays, İbni Şemmas, Yemame Savaşı'nda şehit düştüğünde kabre konulurken birden ondan bir ses geldi. Muhammedun Resulullah, Ebu Bekir Sıddık ve Ömer'ü Şehid ve Osmanul Berrur Rahim. Sonra açtık baktık, ölü cansız işte Hazreti Ömer daha halifelik makamına geçmeden şehit olacağını haber veriyordu. Dördüncü misal, İmam Taberani ve Ebu Nuaym Delail-i Nübüvve'de Numan İbni Beşir'den naklediyorlar. Zeyd İbni Harice çarşı içinde birden düşüp vefat etti. Eve getirdik, akşam ve yatsı arasında etrafında kadınlar ağlarken birden Ensitu, ensitu, Muhammedun Resulullah, Esselamu aleyke ya Resulallah diyerek bir miktar konuştu. Sonra baktık ki cansız vefat etmiş. İşte cansız cenazeler Allah Resulü'nün peygamberliğini tasdik ederken canlı olanlar etmezse elbette o cani canlılar cansızlardan daha cansız ve ölülerden daha ölü demektir. Meleklerin Resul-i Ekrem'e aleyhissalatü vesselam hizmeti, görünmesi ve cinnilerin ona imanı, itaati tevatür derecesindedir. Kur'an'ın açık ve kesin hükmüyle birçok ayetle apaçıktır. Bedir Savaşı'nda beş bin melek Kur'an'ın açık ve kesin hükmüyle önde sahabeler gibi Allah Resulüne hizmet edip asker olmuşlar. Hatta o melekler kendi emsalleri içinde Bedir ashabı gibi şeref kazanmış. Şu meselenin iki yönü var. Birincisi, cinlerin ve meleklerin varlıklarının hayvan ve insanlar gibi kesin ve bizimle münasebetli olduğunu yirmi dokuzuncu sözde iki kere iki dört eder derecesinde şüphesiz şekilde ispat etmiştik. Bunun ispatını o söze havale ediyoruz. İkincisi, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam şerefine bir mucize eseri olarak ümmetinin fertlerinin onları görmesi ve onlarla konuşmasıdır. İşte Buhari ve İmam Müslim başta olmak üzere hadis imamları ittifakla haber veriyor. Bir defa Hazreti Cebrail beyaz elbiseli bir insan suretinde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam sahabiler içinde otururken yanına gelmiş demiş ki Mel İslamu ve mel imanu ve mel ihsan, yani iman, İslam ve ihsan nedir? Tarif et. Resul-i Ekrem tarif etmiş, oradaki sahabi cemaati hem ders almış hem de o zatı iyice görmüş. O zat misafir gibi görünürken üstünde hiç yolculuk alameti yokmuş, kalkmış birden kaybolmuş. O vakit Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam buyurmuş ki Cebrail size ders vermek için böyle yaptı. Yine sahih ve kesin rivayetle ve manevi tevatür derecesinde hadis imamları naklediyor ki sahabiler Hazreti Cebrail'i çok defa çok güzel bir görünüşe sahip olan Dıhye suretinde Resul-i Ekrem'in yanında görüyorlardı. Mesela kesinlikle sabittir ve Hazreti Ömer, İbn Abbas Üsame İbni Zeyd, Ayşe-i Sıddıka ve Ümmü Seleme kesin bir şekilde haber veriyorlar ki, biz Hazreti Cebrail'i Dıhye suretinde Resul-i Ekrem'in yanında çok görüyoruz. Acaba hiç mümkün müdür ki bu zatlar görmeden görüyoruz desinler. Hem kesin ve sahih nakille cennetle müjdelenen on sahabiden İran Fatihi Sa'd İbni Ebi Vakkas haber veriyor. Uhud Savaşı'nda Resul-i Ekrem'in iki tarafında iki beyaz elbiseliği ona nöbetçi gibi muhafız şeklinde gördük. Anlaşıldı ki o ikisi de melekmiş ve onların Hazreti Cebrail ile Mikail olduğunu öğrendik. Acaba böyle bir İslam kahramanı gördük diyorsa görmemiş olması mümkün müdür? Hem Ebu Sufyan İbni Haris İbni Abdülmuttalib, Resul-i Ekrem'in amcasının oğlu, sahih nakille bildiriyor ki Bedir Savaşı'nda gökle yer arasında beyaz elbiseli atlı zatlar gördük. Hem Hazreti Hamza Resul-i Ekrem'e ben Cebrail'i görmek istiyorum diye yalvardı. Allah Resulü Kabe'de Cebrail'i ona gösterdi. Hazreti Hamza dayanamadı. Şaşkınlık ve hayret içinde yere düştü. Meleklerin görüldüğü bu çeşitli hadiseler çoktur. Bütün bunlar Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam bir çeşit mucizesini gösteriyor ve onun peygamberlik kandiline meleklerin dahi pervane olduğuna işaret ediyor. Cinnilere gelince onların çoğuyla değil sahabiler belki ümmetin avam tabakasının dahi görüşmesi ve onları görmeleri çokça olan bir hadisedir. En kesin en sahih haberle hadis imamları bize İbni Mesud'dan şunu aktarıyor. Batn-ı Nahle'de ecinlilerin hidayete erdiği gece onları gördüm. Sudan kabilesinden Zut denilen uzun boylu topluluğa benzettim. Onlara benziyorlardı. Yine meşhur hadis imamlarının kaynağına ulaşarak kabul ettikleri Hazreti Halid İbni Velid vakasıdır. Uzza denilen putu yıktıkları vakit içinden siyah bir kadın şeklinde bir cin çıktı. Hazreti Halid kılıçla o cini iki parçaya ayırdı. Resul-i Ekrem o hadise için buyurmuş ki, Uzza putunun içinde ona ibadet ediliyordu, artık edilmez. Hazreti Ömer'den nakledilen meşhur bir hadisedir. Biz Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam yanındayken ihtiyar görünüşlü elinde bir asa olan Hame isminde bir cinni geldi, iman etti. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ona kısa surelerden birkaçını ders verdi. O da dersini aldı gitti. Bu son hadiseye gerçi bazı hadis imamları itiraz etmiş fakat mühim imamlar sahih olduğuna hükmetmiştir. Her neyse bu türden hadiseleri uzun uzun anlatmaya lüzum yok, misalleri çoktur. Kısaca deriz ki Resul-i Ekrem'in nuruyla, terbiyesiyle ve onun arkasından giderek Şeyh-i Geylani gibi binlerce kutup zat ve asfiya meleklerle ve cinlerle görüşmüş ve konuşmuşlar. Bu hadise yüz tevatür derecesindedir. Defalarca görülmüştür. Evet, ümmeti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam meleklerle ve cinlerle teması ve konuşması Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam mucizevi terbiyesinin ve irşadının bir eseridir.
Üçüncü şube, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam korunması ve masumiyeti, temizliği apaçık bir mucizedir. Vallahu ya'simuke minen nas ayeti kerimesinin aşikar hakikati pek çok mucizeyi gösterir. Evet, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam peygamberlik davasıyla ortaya çıktığı vakit yalnız bir topluluğa, bir kavme, bir kısım siyasetçilere veya bir dine değil, bütün padişahlara ve bütün dinlerin mensuplarına tek başına meydan okudu. Amcası Ebu Leheb en büyük düşmanı kavmi ve kabilesi de ona düşmanken yirmi üç sene nöbetçisiz, gösterişsiz, muhafazasız bir şekilde ve pek çok defa suikasta maruz kaldığı halde tam bir saadet içinde rahat döşeğinde vefat edip meleği alaya çıkana kadar korunması ve masum temiz kalması Vallahu ya'simuke minen nas ayetinin ne kadar kuvvetli bir hakikati ifade ettiğini ve ne kadar sağlam bir dayanak noktası olduğunu güneş gibi gösterir. Örnek olarak yalnız kesinlik kazanmış birkaç hadiseyi söyleyeceğiz. Birinci hadise. Siyer ve hadis alimleri ittifakla haber veriyor. Kureyş kabilesi Resul-i Ekrem'i aleyhissalatü vesselam öldürtmek için kesin bir şekilde söz birliği edip anlaştılar. Hatta insan suretine girmiş bir şeytanın yol göstermesiyle Kureyş'in içine fitne düşmemesi için her kabileden en az bir adam seçilip iki yüze yakın kişi Ebu Cehil ve Ebu Leheb'in emri altında Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam saadet hanesini bastı. Allah Resulü'nün yanında Hazreti Ali vardı. Ona dedi ki sen bu gece benim yatağımda yat. Resul-i Ekrem Kureyşliler gelip evin her tarafını tutana kadar bekledi. Sonra çıktı, yüzlerine bir parça toprak attı. Hiçbiri onu göremedi. İçlerinden çıktı gitti. Hem Sevr mağarasında iki güvercin ve bir örümcek bütün Kureyş'e karşı nöbet tutup onu korudu. İkinci hadise gerçekleştiği şüphe götürmeyen hadiselerdendir. Allah Resulü ve Hazreti Ebu Bekir mağaradan çıkıp Medine tarafına gittikleri vakit Kureyş'in ileri gelenleri mühim bir mal karşılığında Suraka isminde gayet cesur bir adamı onları takip edip öldürmesi için gönderdiler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık ile beraber mağaradan çıkıp giderken Suraka'nın geldiğini gördü. Ebu Bekir Sıddık telaş etti. Resul-i Ekrem mağarada dediği gibi La tahzen innallaha ma'ana buyurdu. Suraka'ya bir baktı. Suraka'nın atının ayakları yere saplandı, kaldı. Kurtuldu, tekrar takip etti. Yine atının ayakları saplandı. Yerden duman gibi bir şey çıkıyordu. O vakit anladı ki Allah Resulüne ilişmek ne onun ne de başka bir kimsenin elinden gelir. El aman dedi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam onu bağışladı. Fakat buyurdu ki git öyle yap ki başkası gelmesin. Bu hadise münasebetiyle şunu da söyleyelim. Sahih bir surette naklediliyor ki bir çoban Allah Resulü ile ve Hazreti Ebu Bekir'i gördükten sonra Kureyş'e haber vermek için Mekke'ye gitmiş, şehre girdiği vakit niçin geldiğini unutmuş. Ne kadar hatırlamaya çalıştıysa da hatırlayamamış.
Dönmeye mecbur olmuş, sonra bunun kendisine unutturulduğunu anlamış. Üçüncü hadise Gatafan ve Enmar Savaşı'nda çeşitli rivayetlerle hadis imamları aktarıyor. Gavres isminde cesur bir kabile reisi kimse görmeden tam Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam başının üzerine gelerek yalın kılıç elinde Hazreti Peygamber'e kim seni benden kurtaracak demiş. Resul-i Ekrem Allah buyurmuş. Sonra şöyle dua etmiş. Allahümme kfinihi bima şi'te. Birden Gavres iki omuzunun ortasına gayipten bir darbe yemiş, kılıcı elinden düşmüş, yere yuvarlanmış. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam kılıcı eline almış. Şimdi seni kim kurtaracak demiş. Sonra onu affetmiş. Adam kabilesine dönmüş. O pek cüretkar, cesur adama herkes hayretle bakmış. Ne oldu sana? Niçin bir şey yapamadın? Demişler. O da demiş ki hadise böyle oldu. Ben şimdi insanların en iyisinin yanından geliyorum. Yine bu hadise gibi Bedir Savaşı'nda bir münafık Resul-i Ekrem'e aleyhissalatü vesselam haberi olmadan, kimse görmeden tam arkasından kılıcını kaldırıp vuracakken birden Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dönüp bakmış, o münafık titremiş, kılıç elinden yere düşmüş. Dördüncü hadise, manevi tevatüre yakın bir şekilde meşhur olan çoğu tefsircinin İnna cealna fi a'naqihim aglalen fehiye ilel ezkani fehum mukmahun ve cealna min beyni eydihim sedde ve min halfihim sedden feagşenahum fehum la yubsirun. Sadakallahul azim. Ayetinin indirilme sebebi kabul ettiği şu hadiseyi büyük tefsir alimleri ve hadis imamları haber veriyor. Ebu Cehil, ben Muhammed'i secdede görürsem bu taşla ona vuracağım diye yemin etmiş. Büyük bir taş alıp gitmiş. Allah Resulü'nü secdede görünce taşı kaldırıp vuracakken elleri havada kalmış. Resul-i Ekrem namazı bitirip kalkmış, Ebu Cehil'in eli ondan sonra çözülmüş. Ya Resul-i Ekrem'in müsaadesiyle ya da ihtiyaç kalmadığından çözülmüştür. Yine Ebu Cehil kabilesinden bir rivayette Velid İbni Mughire Resul-i Ekrem'e vurmak için büyük bir taşı alıp secdedeyken yanına gitmiş. O sırada gözü kapanmış, Resul-i Ekrem'i Mescid-i Haram'da göremeden dönmüş. Onu gönderenleri de görmüyor, yalnız seslerini işitiyormuş. Ne zaman ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam namazını bitirmiş, ihtiyaç kalmadığından onun da gözü açılmış. Hem sahih nakille Ebu Bekir Sıddık'tan aktarılıyor. Tebbet suresi, Tebbet yeda Ebi Leheb indirildikten sonra Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil denilen Hammaletel Hatab, cehennem oduncusu bir taş alıp Mescid-i Haram'a gelmiş. Ebu Bekir ile Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam orada oturuyormuş. Ümmü Cemil'in gözü Ebu Bekir Sıddık'ı görmüş, sormuş. Ya Ebu Bekir, arkadaşın nerede? İşittim ki beni hicvetmiş. Onu görürsem şu taşı ağzına vuracağım. Yanındayken Hazreti Peygamber'i görmemiş. Elbette böyle bir cehennem oduncusu Cenab-ı Hakk'ın korumasında olan bir sultanı levlakı huzuruna girip göremez. Ona mı düşmüş? Beşinci hadise sahih nakille bildiriliyor ki Amir İbni Tufeyl ve Erbed İbni Kays anlaşarak birlikte Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam yanına gitmişler. Amir demiş ki ben onu meşgul edeceğim, sen de vuracaksın. Sonra bakmış ki arkadaşı bir şey yapmıyor. Gittikten sonra Erbed'e neden vurmadın demiş. O da cevap vermiş. Nasıl vursaydım? Ne kadar niyet ettiysem baktım ki ikimizin ortasına sen geçiyorsun. Sana nasıl vuracaktım? Altıncı hadise sahih nakille haber veriliyor ki Uhud Savaşı'nda veya Huneyn'de Şeybe İbni Osman el-Hacebi ki Hazreti Hamza onun hem amcasını hem de babasını öldürmüştü. İntikamını almak için gizlice geldi. Resul-i Ekrem'in arkasına kadar ulaşıp kılıcını kaldırdı. Birden kılıç elinden düştü. Resul-i Ekrem ona baktı, elini göğsüne koydu. Şeybe diyor ki o dakikada benim için dünyada ondan daha sevgili bir insan olamazdı. İmana geldi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam buyurdu ki haydi git savaş. Şeybe şöyle diyor, dönüp Resul-i Ekrem'in önünde savaştım. Eğer o vakit babam da rast gelseydi vururdum. Mekke'nin fethedildiği gün Fedale adlı biri Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam yanına ona vurmak niyetiyle geldi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kendisine bakıp tebessüm etti. Nefsinle ne konuştun dedi ve Fedale için bağışlanma talep etti. Fedale imana geldi ve dedi ki o vakit dünyada bana ondan daha sevgili bir insan olmazdı. Yedinci hadise sahih nakille Yahudiler suikast niyetiyle Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam oturduğu yere yukarıdan büyük bir taş attıkları sırada Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hakk'ın korumasıyla kalkmış, o suikast de neticesiz kalmış. Bu yedi misal gibi çok hadise var. Başta İmam-ı Buhari, İmam-ı Müslim ve hadis alimleri Hazreti Ayşe'den naklediyorlar. Vallahu ya'simuke minen nas. Ayeti indirildikten sonra Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ara sıra kendisini muhafaza eden zatlara buyurdu ki Ya eyyühen nasu inserifu fekad asameni Rabbi azze ve celle. Yani nöbetçiliğe lüzum yok, beni Rabbim koruyor. İşte bu risalede baştan buraya kadar gösteriyor ki şu kainattaki varlık türlerinin her biri, her alem Resul-i Ekrem'i aleyhissalatü vesselam tanır, onunla alakadardır. Kainattaki her bir varlık türünde onun mucizeleri görünüyor. Demek o Zat-ı Ahmedi aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hakk'ın kainatın Halik'i oluşu itibarıyla ve bütün mahlukların Rabbi ünvanıyla memuru ve elçisidir. Evet, nasıl ki bir padişahın müfettişi olan büyük bir memurunu her bir daire bilir ve tanır, o hangi daireye girse onunla münasebetli olur. Çünkü o memurun hepsinin padişah adına bir vazifesi vardır. Mesela eğer yalnız adliye müfettişi olsa o vakit adliye dairesiyle münasebetli olur. Başka daireler onu pek tanımaz.
Veya askeriye müfettişi olsa mülkiye dairesi onu bilmez. Aynen öyle de anlaşılıyor ki Cenab-ı Hakk'ın saltanatının bütün dairelerinde meleklerden tut ta sineğe ve örümceğe kadar her bir topluluk onu tanır, bilir veya onlara bildirilir. Demek Resul-i Ekrem Hatemül Enbiya ve alemlerin Rabbinin elçisidir ve onun peygamberliğinin bütün peygamberlerin üstünde bir kuşatıcılığı vardır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.